Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü aracımız iki bin yirmi üç model Ford Focus arkadaşlar. Aracımız gerçekten şimdi kullanımını yaptım, testlerini yaptım. Gayet güzel bir araç. Aracımızda nem var? Aracımızda sağ çamurluk değişen arkadaşlar. Bu çamurluğumuz değişen. Ee, bagaj kapağı da değişen arkadaşlar. İki parça değişen var araçta. Bir de sol tarafta boyalar var arkadaşlar. Şu çamurluk lokal boya. Kapılarda boya arkadaşlar. Çamurlukta boya. Yani şu üç parça, şöyle üç parça, bir de şurası yarım, dört parça boya var. Bagaj kapağı ve sağ çamurlukta değişen arkadaşlar. Araçta yani iki değişen, dört parça da boya var. Şöyle bir güzel bir geri görüş kamerası fabrikasyon var. Ee, aracımız bir nokta sıfır arkadaşlar. Benzinli, manuel. Ama araç Titanium X arkadaşlar. Sunroof hariç en fullü bu araba. En donanımlısı bu araba. Ee, işin en güzel tarafı şasilerinde, airbaglerinde hiçbir işlem yok arkadaşlar aracın. Artı bir de ağır hasar kaydı da yok bu araçta. Hatta hasar kaydı da yok. Bir adet çarpışma görünüyor. Bedelsiz. Ağır hasar kaydı falan yok. Şöyle aracımın içine geldiğimiz zaman arkadaşlar burada zaten güzel bir ekranı var. Burada da kırk sekiz bin kilometre, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Araba da kırk sekiz bin kilometrede. Şimdi bir sıfır olduğuna aldanmayın. Aracı kullandım arkadaşlar. Biraz da yüklendim. Yani benim bir beş arabamdan daha iyi bir çekişi var. Koltuklarında falan herhangi bir hiçbir deformasyon falan hiçbir şey söz konusu değil. Şöyle burada da arkada bile U S B'leri falan var. Yani araç donanım olarak gayet dolu. Bu aracı da ağır hasar kayıtları dokuz yüz altmış bin liradan başlıyor. Baktım bugün. Biz bunu tabii ki ondan daha da uyguna vereceğiz arkadaşlar aracı. Bizim özelliğimiz de hepsinden daha uygun olması. Bagajına geldiğimiz zaman da gayet güzel, yeterli bir bagajı var. Yani daha ne olsun diyelim. Ya manuel biraz olması iyi değil aslında da. Yani manuelin kullanıcısı da farklı oluyor. Tabii bu arabada otomatik olsa bin iki yüzün üzerinde olacaktı muhtemelen. Yani otomatik oldu mu iş değişiyor arkadaşlar. Dediğim gibi aracımız gayet güzel. Fiyat olarak da dediğim gibi en uygununa verdiğimiz zaman mantıklı olacak. Eski kasalar, ağır hasar kayıtları neredeyse bu fiyatlar. Yapmanız gereken vites atmak arkadaşlar. Ben de vitesimi attım ve yola çıktım. Elektrikli el frenleri. Ondan sonra buradan tuşla çalıştırma vesaire vesaire. Arkadaşlar aracın donanımları gayet yeterli. E ne diyelim, şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. Araç gayet güzel arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Haydi herkese iyi günler. Allah'a emanet olun.